İlk darbe. Art arda iki. Üç kişi. Kasap. Katliam serisi. Katliam. Katliam. Keskin göz. Deli fişek. Atış uzmanı. Tarihe karıştı. Deli fişek. Atış uzmanı. 5'te 5. Atış uzmanı. Katliam serisi. Atış uzmanı. Seri katil. Kelle avcısı. Seri katil. Keskin göz. Merhametsiz. Katliam serisi. Keskin göz. 5'te 5. Katliam. Seri katil. Seri katil.